Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün de sizlere yazılımla düzeltilebilen bir e, arızadan, bir hatadan değil de yani kronik olarak şikayet ettiğiniz bir durumdan bahsedeceğim. Şu anda görmüş olduğunuz iki bin on beş model yetmiş binde bir iki motor kodunu gene unuttum. Heh. C Z C J Z, yani motor kodları hep birbirine böyle C Z C falan filan. Bu motor kodumuz C J Z. Bir daha bakarak söyleyeyim. Hep unutuyorum böyle video çekerken. Belki de sizin de başınıza geliyordur böyle bir yere video atacakken hala e, kamera korkusu vesaire. Gerçi bunları atlattık ama olsun, yine de e, başımıza geliyor arkadaşlar böyle bir durum. Şimdi önce fabrikasyon yapılan işlemlerden bahsedeceğim. Yani bu araçlar olsun, hepsi olsun hemen hemen. E, fabrikalar diyor ki ben diyor bu aracı diyor on sekiz yaşındaki de adam kullanacak diyor, ehliyet almış adam diyor. Ama benim aracımı diyor altmış beş yaş, altmış yaşındaki insanlar da kullanacak, elli beş yaşındaki insanlar da kullanacak. Bu yüzden ortalamaya bakarak arkadaşlar gaz pedal tepkimelerinden tutun da aracın gidişine, top speed yani e, hızına, işte kaç kilometre hızına çıkacağı vesaire vesaire, e, bunların hepsi arkadaşlar bakılıyor. Ve ona göre bir yazılım atılıyor bu araca. Hemen şurasını da şöyle takalım. Burayı ben açmıştım amortisöre bakmak için arkadaşlar. Şöyle de takalım. Şimdi e, bu yazılımlar atıldığı zaman diyor ki ben diyor dünyanın her bir yerine üretici firmalar bu araçları veriyorum. Bu yüzden diyor o bu aracı kimin alacağını bilmiyorum diyor. Belki on sekiz yaşındaki cillop gibi böyle Ahmet alır. Belki de diyor Süleyman Dede binecek buna diyor. Ben bilmiyorum diyor. Yani altmış yaşında, yetmiş yaşında. Bunu bilmediğim için diyor dünya standartlarına göre diyor ben bu yazılımı atmak zorundayım. Yazılımı atıyor, gönderiyor vesaire. Bunlar sonradan e, bizim arkadaşlarımız tarafından, işte bu sektörün içinde olan yazılımcı arkadaşlar tarafından işte stage bir, stage iki, stage üç olarak adlandırdığımız tam anlamıyla açık ya da yarım açık ya da tam açık ya da hafif yazılım olarak belirten bu stage'ler çıkıyor. Yani stage yazılımlar vesaire. Bunlar atılarak ne değiştiriliyor aracın? Birincisi gaz pedal tepkimesi ile oynanıyor. İkincisi motorun daha seri olmasını elverişli yapıyor. Normalde atmosferik motorlara yazılım atılmaz arkadaşlar. Atmosferik motorlarda çünkü yazılımda verim alınmaz. Yazılım atılacak arabada turbo mutlaka aranır. Çünkü verim alınabilmesi için. Peki şimdi ben aracıma döneyim. Bu kadar bilgi verdin yeter. Aracımda ne vardı? Daha öncesinde bu araca yazılım atıldı. doksan yedi oktan biliyorsunuz benzinlerin oktanları. Bu araç içinde doksan üç oktan e, yazılımı atılmış. Söylenen bu. Peki sizce bana göre fark var mı? Bu araba daha öncesinde bana geldiğinde arkadaşlar aracı çalıştırdığımda motor teklemesi daha fazlaydı. doksan üç oktana çekilen yazılım kime attığını da bilmiyorum. Bana yüksek ihtimalle bunu da soracaksınız. Belki videoda kullandığım İngilizce terimlerde de hatalıdır. Onu da söyleyeyim. Hani e, ben net olarak İngilizce bilmiyorum biliyorsunuz, daha kursuna vesairesine gitmedim. Bu yüzden yani İngilizce kullandığım terimlerde beni linç etmeyin. Ama e, doksan üç oktana çekildiği söyleniyor. Arabada gerçekten e, titreme vardı ve bu titreme yok oldu. yetmiş bindeki bir arabadan bahsediyoruz arkadaşlar. Daha önce hiç işlem yapılmamış. Ne trigger ne vesaire hiçbir işlem yapılmamış. yetmiş bindeki bir e, bir iki T S I'den bahsediyoruz. on altı valve. Bu sorun eğer sizin aracınızda da varsa yazılımla çözülebileceğini sizinle paylaşmak için aslında bu videoyu çekiyorum. Ve aynı zamanda e, sizlerin de bu şekilde yazılım atıp atmadığınızı öğrenmek istiyorum. Hani e, olur da bu video dikkatinizi çeker, başlık vesaire gelirsiniz. Peki arabada değişen ne? Yani arabada ciddi anlamda arkadaşlar kalkış, gaz tepkimesi çok fazla değişmiş. Yani eskisi gibi bir kupaya titreme verme vesaire yok. Ateşlemenin gayet güzel olduğunu görebiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu bizim ülkede mi sadece tekliyor, diğer ülkelerde bunu bilmiyoruz. Bir de bu yazılımı niye tercih ediyor insanlar, bunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi e, bu araba normalinden biraz daha kapalı dedik ya. Bir tık daha işte performansının atıyorum fabrika çıkışı yüzde ellidir. Adam yüzde yetmişini kullanmak ister. Siz diyeceksiniz ki işte ya kardeşim madem öyle bir üst segmente geçin. Bu motorların üst segmentine geçtiğinizde arkadaşlar ciddi anlamda fiyat farkı var. Bilmiyorum yurt dışında bir iki T S I'nin Quattro'su var mı? Ama ben bu motorun Quattro'suna binmek isterdim. Manuel vites bu. Manuel'in Quattro'suna yani dört çekerine binmek isterdim. Ama bir iki T S I olarak yurt dışında var mı bilmiyorum. Bizim ülkemizde yok diye biliyorum. Eğer sizler de biliyorsanız, eğer rast geldiyseniz arkadaşlar böyle bir motora, böyle bir araca, siz de mutlaka yorumlar kısmına atın, yazın. Hatta videosu vesaire varsa linkini de paylaşabilirsiniz yorumlar kısmına. Durum bu. Şöyle aracı göstereyim sizlere. Gayet güzel bir makine. Başka bir işleri de vardı. Bunları da yapacağız vesaire. Ama onlarla alakalı içerik üretir miyim bilmiyorum. Ben sadece hani bu motorla alakalı düşüncemi sizinle paylaşmak istedim. Titreme sizin de aracınızda var mı? Siz bu yazılımı attınız mı? Benimle aynı düşüncede misiniz? Yazılım gerçekten motorun silkelemesini ve titremesini alıyor mu? Ben de bunu sizlere sormak istedim. Ee, bu motorlarla alakalı bir de şunu söylüyorsunuz arkadaşlar. on altı valve'lerin, bir iki on altı valve'lerinin aşırı derecede yağ yaktığını e, söylüyorsunuz. Ben bu yağ yakan arkadaşların ya da motoru yağ yakan arkadaşların kaç numara yağ kullandığını, Hangi viskozite, hangi değerde bir yağ kullandıklarını, kaç kere o yağı değiştirdiklerini ve o yağı e, ne kadar uzun süredir kullandıklarını merak ediyorum. Bu yüzden bu video hem bir iki T S I'lerin, T S I'cıların yani on altı valve T S I'cıların buluşma videosu hem de yorumlar kısmında bilgi dolu bir video olmasını istiyorum. Eğer buraya kadar beni izlediyseniz oraya mutlaka eleştirin diyorum. Güzel bir motor dedik biz. Fırça yedik diğerinde. Ben sekiz valve'den bahsetmiştim. Bu motor da kötü bir motor değil. Onu söyleyeyim. Gayet güzel bir motor ve şu an kullanıcısı bundan yağ eksilttiğini de söylemiyor. yetmiş binde olduğu için olabilir mi? Belki yüz yüz elli bin lirayı e, geçmemiştir. Ama durum bu. Yani silkelemeyi de yazılımla harbiden e, çözmüşler. Cidden çözmüşler yani. Bu çok fazlaydı böyle. Kıt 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 yapıyor. Ama şu an yazılımla çözmüşler. Dediğim gibi bu video hem sizlere soru olsun hem de yazılım atılmış araçta usta neler düşünüyor bunu paylaşmak istedim. Kullanıcısı burada yok. Keşke olsaydı da yorumlarını alsaydım ama sizin yorumlarınız da bizim için önemli, değerli. Bilmediğimiz belki bir bilgi paylaşırsınız bizimle, kim bilir. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.